Ona neyine bakacaksın? Burası bak huylandılar bence.
Öyle mi?
Polis soruyordunuz.
Cıvıl. Ha, propolis var mı dedi.
Gördünüz mü? Yaşlı arı çıkmış. O da tam verimli olmadığı için.
Oğlun anası yaşlıymış,
Çok Evet.
Ha.
değiştirmesi gerekiyor e, arıcı. Vazelinle karıştırıp sedefi olan bir arkadaşım var.
Ay benim de sedefim var. İşe yarıyor mu?
Yarıyor.
Bakın arkadaşlar, neredeyse full'e yakın bir yavru yapmış.
Maşallah.
Kapalı yavru gözleri, larvalar beyaz beyaz.
Hmm.
Siz net görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Hmm. Hı hı.
Bakın beyazlar larva. Polen, polen paketleri var burada.
Polenleri evet.
İhtiyaca binaen arı sütü üretmek için kullanıyor.
Ne kadar olması?
Günlük yumurta.
Burayı da çünkü arılar burada huylandılar.
Evet.
Evet.
Bak tam yavrusunu kapatmış. İki taraftan da.
Hmm.
Yardım yok gerek herhalde.
Hocam kraliçemiz bak. Parmağımın ucunda şu anda.
Şimdi benden kokuyu duyan bana saldırır mı acaba diye düşünüyorum. Sokuldu diye bu şey.
Evet, fenomen salgılarlar aynen.
Mimlediler beni şimdi. Aa evet, ana çok güzel. Ha. Ne yapıyor? Bak hiç giriş çıkış şeyinin önünde durmuyor arkadaşlar, gördün mü?
İndirir. Onu mesela bal da yaptığımını düşün. Bunu keser alır bal olarak yersiniz yani, sıkıntı olmuyor.
Kapalı yavru gözleri var.
He, şunlar da yavru aynen.
Hmm. Yani
Ama şey yok, larva yok, yumurta yok.
Şu anda meme burada yok. Evet.
Neredeyse.
Şıpırtadırlar böyle şıpır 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 var ya, <laughs> şey yapıyorlar.
Nektar mı koymuş buralara şey, şu sıvı gözüken pa parlamasının sebebi?
Boş hocam onlar. Boş. Müsaade et bana biraz şöyle.
Sütüyle besliyor. Onun ana arı olmasını istiyor.
Bak şimdi şu açıkları bırakacağız bak.
şimdi şu açıya duracak. Bırakacaksın.
Bunlar kaliteli olacak olan. Bak bir tane.
Tıllı bak oraları ora alabilmesi için değil mi? Tamam. Kek de bırakıyorsun.
Heh. Heh, bak.
He.
Burada da yüzükler var.
Oradaki şey.
Yüzükler burada da var. Burada da burada da mı kraliçe istiyor?
Tabii bak içinde onun larvası da vardır. Larvasını çıkarıp
He.
öyle şey yapın.
Araştırma Geliştirme Proje Şube Müdürü Deniz Aslan Çürek. Arıcılık derslerimizin teorik kısımlarını tamamladık. Öğrencilerimizden bir tanesi aktif arıcılıkla uğraşıyor. Uygulamalı eğitim için onun arılığına ziyarete geldik. Çok keyifli ve güzel bir eğitim, uygulamalı eğitim yaptık. Az önce yerinde gördük. Kovanları kontrol ettik, besleme yaptık. Ana arıyı, işçi arıyı, erkek arıyı, ana arı gözlerini, yavrulu gözleri, balların olduğu kısımları ayrıntılarıyla birebir uygulamalı şekilde gördük. Keyifli bir eğitimdi. Burada olmak, öğrencilerle birlikte birebir görerek öğrenmek çok keyifli bir süreç olmasını sağladı. Başarılı bir uygulamalı eğitimi sonlandırmış bulunuyoruz şu anda. Üretim artsın istiyoruz. Antalya ile arıcılık açısından çok önemli. Eğitimlere önem verdik. Uygulamalı eğitimlerimizi de gördük. Arıcılık desteklerimiz de devam ediyor. Bu süreçte Antalya Büyükşehir olarak her daim yanlarındayız.
Belediye Başkanımız Muhittin Böceğin kırsaldan kalkınmaya verdiği öncelikle arıcılık da önceliklerimiz arasında ve arıcılığı desteklemeye devam ediyoruz.
İsmim Şenol Dönmez. Babadan kalma yirmi yıldır arıcılık yapıyorum. Sertifikanın e, imkanlarından faydalanmak istediğim için Büyükşehir Belediye'mizin arıcılık kursuna başvurarak belge almak istiyorum. Profesyonel olarak bu arıcılığa gönül veren, yapmak isteyen arkadaşlar belediyemizin kurslarına gelip başvurarak belgelerini alıp profesyonel bir şekilde yapabilirler.
Adım Aslı Altan. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin arıcılık kursuna katıldık. Tüm hanım girişimcileri, kooperatifteki bayan arkadaşları arıcılık kursuna bekliyoruz. Ee, bu alanda çok eksiklik var. Ee, iyi bir üretim yapılabileceğini, Antalya'da daha çok geliştirilebileceğini düşünüyoruz. Ee, Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
İsmim Elçin Sezen Tarıkçı. Kursta hem teorik hem uygulamalı olarak gayet güzel bilgiler edindik. Arıcılık gayet e, önemli bir e, meslek aslında. Hobi değil, ben meslek olarak görüyorum. E, ama e, yeterince önem verilmiyor. E, bizimle beraber daha da önem verilerek, katlanarak büyümesini diliyoruz.
Sezai Yılmaz uygulamalı olarak bize dersleri yeniden gösterdi. Ana arı üretiminin nasıl gerçekleştiğini açık göz, kapalı gözleri iptal etti, açık gözleri bıraktı. Oradan kraliçe arı olacağını anlattı bize. Arının çalışmasını, kraliçe arı neler yapıyor onları gösterdi.